Merhaba dostlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Gökçedağ tren istasyonuna geldik. Gezmeye komşumuz Aytekin Cival'la. Evet, tren köprüsü.
Su çok var oğlum.
Karşı taraf Balıkesir il sınırı. Burası Bursa il sınırı. Bursa il sınırındayız. Evet, gezmeye geldik. Tarlamıza geldik. Evet, yeşillik, doğa. Bir güzel, harika çam kokusu. Çek içine nefesi.
Yerimi bildireyim mi lan Mustafa?
Harika bir doğa var burada.
Yerimi bildireyim mi lan?
Evet, çocukken burada top oynardık. Çocukluğumuz buralarda geçti. Gökçedağ tren istasyonunda geçti. Evet. Evet Aytekin Bey, geri dönelim. Biraz sonra çekeriz yine güzel bir yerler bulursak.
Hadi sen de.
Evet, şu an Balıkesir il sınırına geçtik. Demiryol Köprüsü. Doğa, huzur, oksijen. Evet, bahçelerimize geldik. Bahçe işleri yapmaya. Bir komşumuz da bir şeyler ekmiş, sulamış. Ben susayım, doğayı dinleyin. Şu güzel kuş seslerini dinleyin. Evet, annemle köye geldik. Tarla işleri, bahçe işlerini görmeye. Eskiden çocukken şurada top oynardık. Ortaokula giderken. Şimdi kimse kalmadı artık. İnsan dahi yok. Sadece kuş sesleri var. Huzur var. Tren de geçmiyor. Nadir geçiyor. Pek fazla geçmiyor yani. İnsan buralarda hasta olmaz ya. Ne bileyim, doğa, huzur, oksijen. Köprüden geçerken biraz korktum ama biraz sonra köprüden geçerken de çekeceğim sizler için. Ne kadar tehlikeli bir şey olduğu için. Evet, karşıda bir insan el sallıyor bana. Bizim komşu geçemedi köprüden. Beni bekliyor.
Evet. Doğa, huzur, çam kokusu. Evet, tren köprüsünden geçeceğim. İnşallah kazasız belasız geçmek nasip olur. Evet, burası Balıkesir'e gidiyor tren. Burası da Kütahya'ya gidiyor. Evet. Sadece doğayı dinleyin dostlar. Kuş seslerini. Evet, Demiryolu Köprüsü'nden geçeceğiz. He? Ne diyorsun? Evet. Evet, köprüden geçtik. Yavaş yavaş.
Ne diyor? Köprü üzerine geçmek tehlikeli, yasaktır. Evet, çok tehlikeli. Yükseklik korkusu olan geçemez hayatta.
Ulan kör sikeceğim ben ha.
Evet dostlar, kuş seslerini, doğayı dinleyin. Huzur veriyor insana.
Canlı yayın mı yapıyorsun lan?
Videoya çekiyorum, canlı yayın yapmıyorum. Telefonum çekmiyor burada. Evet, komşumuz canlı yayın yapıyor ama burada telefon çekmiyor maalesef. Çukurda kaldığı için.
Evet arkadaşlar, doğadan çok güzel bir yerdeyiz. Balıkesir'de muhteşem bir an. Kuş sesleri, karga sesleri. Mıstığım fıstığım var. Maalesef
Evet, kuşlar etiyor, kuşlar.
yengelerin yengesi boş yengeye.
Şu kuşların güzel uçuşuna bakın dostlar.
Sınırdan karşıya geçecek.
Can dostlar.
Ortaya geçiş yolundayız şu anda.
Burada eskiden peshane vardı. Bekir amcanın.
Çam ağaçları muhteşem manzara.
Şimdi peshane mesane kalmadı artık. Evet. Doğa bir harika. Nefis. Aleve yolu. Aleve'ye gidiyor. Balıkköy. Evet dostlar, burada çekime son veriyorum. Size Gökçedağ Tren İstasyonu köprüsünden, tren köprüsünden ve doğadan güzel kareler almaya çalıştım. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Desteğiniz için kanalımıza abone olursanız çok memnun olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı Ramazanlar dilerim. Hoşça kalın.